Kıymetli hemşerilerim, sevgili Çanakkale'liler, hepimiz için acı tatlı izler bırakan iki bin yirmi iki yılını tamamlamış bulunuyoruz. Bu geçtiğimiz yıl hastalıkların, savaşların peşimizi bırakmadığı, ekonomik darlıkların yine bizlerle beraber bu süreci yaşadığı ve bizleri üzen, bu noktada sıkıntılara düşüren birçok konuda birlikte mücadele ettik. Ama bugüne kadar bunları Allah'a şükür sağlıklı bir biçimde tamamladık, göğüs gerdik. Bu arada bu yıl içerisinde aramızdan ayrılan yakınlarımız, dostlarımız, akrabalarımız oldu. Onlara bu vesileyle Allah'tan rahmet dileyelim. Ama umudumuz hep bir yıl sonra olur biliyorsunuz. Onun için bizim de umudumuz iki bin yirmi üç yılı. Bu iki bin yirmi üç yılı özellikle bildiğiniz gibi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. Cumhuriyet, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının büyük mücadele sonucunda kazandıkları bu ülke topraklarındaki bağımsızlığın taçlandırıldığı bir rejim. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Dolayısıyla bu yüzüncü yıla layık bir biçimde ömrümüzü sürdürmemiz gerekir. Mücadelemizi sürdürmemiz gerekir. Biz de burada Çanakkale'de sizlerle beraber ülkemizin yüzüncü yılına layık bir biçimde yaşamaya ve dostça, kardeşçe ömrümüzü sürdürmeye devam edeceğiz. Ülkemize de barış dolu, refah dolu, mutluluk dolu yıllar diliyorum. Bunu yapabilecek güçteyiz. Türk insanı bunu sağlayabilir. Birlikte kardeşçe refah içerisinde yaşayabiliriz. Dolayısıyla bunun gereği de bu sene bildiğiniz gibi seçim senesi. Bu seçim sürecinde daha dikkatli olmamız ve bu süreçte bizleri mutluluk içerisinde, refah içerisinde ve dünyada gelişmiş ülkeler seviyesinde eriştirmeye sağlayacak yönetimleri seçmemiz gerekir. Bunun kararını sizler vereceksiniz. Elbette ki bu konudaki sizlere bir sözüm olamaz. Çünkü takdir sizin. Ancak ben, e, burada Çanakkale'de her türlü zorluğa rağmen yatırımlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Sizlerin kaynaklarını Doğru kullanıp sizlerin refahını arttırıcı yatırımları yapmaya çaba göstereceğiz. En son geldiğimiz noktada Çanakkale Yerel Yönetim binamızı, belediye binamızı tamamlamış durumdayız. İnşallah önümüzdeki iki bin yirmi üç senesinde artık hizmetimizi orada vermeye başlayacağız. Zor şartlarda bu binamızı tamamladık. Ekonomik darlıklar, Covid'lere rağmen, e, dikkat ederek, dikkatli tasarruf ederek, e, kaynaklarımızı doğru kullanarak o güzel binamızı bitirme fırsatını yakaladık. İnşallah hep beraber güle güle o binamızda, e, oturalım, kullanmak nasip olsun ve uzun yıllar orada, e, hizmet almaya Çanakkale halkı devam etsin. Bunun bir başlangıcı olarak da otuz bir Aralık, e, gecesi, orada yılbaşı gecesi, e, bir etkinlik yapmaya karar verdik. Bir D J müzik performansı eşliğinde, e, çeşitli etkinlikler var. E, burada amaç Çanakkale halkının yılbaşı gecesi istendiği takdirde bir arada olabilme şansını yaratmak. E, oradan başlayıp kordona devam eden, e, etkinlikler olabilir, e, yürüyüşler olabilir. Kordondan gelip orada bir arada olunabilir. Bütün bunları çocuklarımız için dilek kutularını orada yaptık. Büyükler için, e, fotoğraf verebilecekleri, e, objeler koyduk. E, hatıra objeleri. Dolayısıyla yılbaşı akşamı orada <coughs> sizlerle, e, olmayı umut ediyoruz. Dolayısıyla burada, e, son söz olarak iki bin yirmi üç yılının sizlere, ailenizle beraber, sevdiklerinizle beraber, ülkemizin insanlarıyla beraber mutlu, huzurlu ve barış dolu günler diliyorum. İnşallah iki bin yirmi üç bütün dünyaya barış getirsin. Herkes barıştan nasibini alsın. Çünkü insanlığın yükselmesi, insanlığın gelişmesi ancak barışla mümkün olabilir. Ama öncelikle biz Türkiye'de ve Çanakkale'de bu mutluluğu paylaşmayı diliyorum. Bunu hak ediyoruz. Onun için, e, hak ettiğimizi alırız diye düşünüyorum. Ama bunun bir gerekçe şeyi var, gereği var. O da çok çalışmak ve kardeşçe birbirimize sarılmak. Hepinize mutluluklar, başarılar diliyorum. Sağlıklı günlerde tekrar beraber olmak dileğiyle.